Dobro utro. Kızlar, bu sabah biraz öyle yerli, hafif yağmurlu. Ne yapıyorsunuz bakalım? İyisiniz. Biz, biz de çok iyiyiz. Öyle bahçelerde, içerilerde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çekil. Bak, bak seninle uğraşamam, tamam mı? Seninle uğraşamam. Yok. Uğraşmayacağım seninle. Hayır. Böyle inşallah akşam çok yer vardı. Öyle vıy diye bir sesler geliyordu. Uyuyamadık. Bugün de öyle ama daha sakin sanki. Köyde hayat işte bu kadar. Yağmur da olacak, gök gürlemesi de olacak. Olacak da olacak. Ne diyeyim ben? Bir kedim var, peşimde gezeyim. Böyle işte. Bizim sayvan, sayvanlar. Çöp toplama yer, bokluk toplama. Biraz yağsa ektiklerimiz çıkacak ama Allah'ın işi. Bize bağlı bir şey değil. Ne konuşayım bilemiyorum ki. Burada da patronaj karşımızda yemek yapıyorlar insanlara. Çekil.
Orada ara bura gürültüler oluyor. Yani isyanlar oluyor. Kimisi memnun, kimisi memnun değil. Devlet işinde ama herkes daha çok istiyor. İstiyor. İyi. Tamam canım. Benden bu kadar. Size çok selam. Kızlar, bu sabah banyoda kapalı kaldım. Brava elimde kalıverdi. <laughs> Bağırayım bağırayım kimse açmıyor. Banda nereye gitmiş bilmem, ben zannedeyim içeride o. Vallahi <laughs> öyle işte. Olacak şeyler bizimle. Banyoya da kapalı kalacağız. Ma keleye gitsen de kapalı kalacağız. Neyse hallettik de. Şimdi bir kek yapacağım. Misafir bekliyoruz. İnşallah güzel olur. Video çektim ama bilmem beğenecek mi? Tamam canım. Ben e, dilim tutuluyor ya bu kamerayı açtın. Bilemeyim ne konuşayım. Aslında bütün çok şey var konuşacak da aklıma gelmiyor. Hadi kusura bakmayın.
Yeni bir vlogdan herkese merhaba. Bugün açılış Mayko'dan geldi. Mayko'dan herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Ay, <laughs> ay çok güldüm. Ama çok şey değil mi tepkileri böyle doğal, ne konuşsam bilmiyorum falan diyor ya. <laughs> Ay ne güldüm. Ablam da sesli mesaj göndermiş. Bizim gruba göndermiş o videoları. E, öyle oluyor anne, ben de öyle oluyorum. Biz Zeynep değiliz ki böyle çen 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 konuşsun diye. Baba ben ne yapacağım şimdi? Anca yanınıza gelebildim arkadaşlar. Saat beş. Gördüğünüz gibi tur zamanı. Havamız en en az iki derece, en çok dokuz derece. Sağanak yağış diyor. Eve geldik. Ben tekrardan uyumuşum. Yani bir güzel dinlendim. Aslında o kadar planım vardı ki. O kadar böyle güzel planlarım vardı. Şeye gidecektim ben. Teddy'ye gidecektim. O Teddy'den sonra sizi düşürmeden şuraya koyabilirsem çok güzel olacak. Teddy'den sonra Rossmann'a gidecektim. Kuzum neredesin kuzum, gel. Sonra şey Netto'ya gitmem gerek. Kız gel buraya. Hiç arkan peşin sıra kaçacak halim yok aşkım. Çok yoruldum bugün. <laughs> Çöpün üzerine koydum sizi ama. Ay düşmeyin.
Onu yapacaktım, bunu yapacaktım derken hayat biz plan kurarken başımıza gelenler değil mi? Bir güzel yattım uyudum. Şimdi uyanır uyanmaz hemen baktım Tedi kaç, kaça kadar açık diye. Saat sekize kadar açıkmış. Hiç inanasım yok ama hadi dedim turdan sonra o mutfağa bir perde almam gerekiyor. Çok canımı sıkmaya başladı bu perde. Ah, Rossmann'dan Mişu için bir şeyler almam gerekiyor. Ve birkaç e, temizlik deterjanı falan bakacağım. Netto'dan ne alacaktım acaba? Ay Netto'ya öylesine gidecektim. Aa margarin. Ay bitkisel margarin almam gerekiyor. Tereyağı değil de bitkisel olacak. Kızım kullanamıyormuş. Böyle ekmeğin üzerine sürmeyi çok sever. Dedim tamam kızım alırız. Neyse çıkayım da devam eder. <laughs> Bekliyor bu. Düşman köpek gördük. Ay zor zapt ettim benimkini. <laughs> Arkadaşlar nasıl soğuk. Gördüğünüz gibi bereyi taktım. Hadi bu bir tık daha ince diye bunu koydum. Reni arkadaşım bana verdi. Reni'yi de görmüyorum. Aramış beni. Bak Reni denince şimdi. Onu bir aramam lazım. Ne yaptı ne etti acaba? O öylesine arıyor aslında da. Vardır bize. <laughs> Bir karın ağrısı vardır. Dondum. Ben çok üşüyorum. Ben hiç iyi değilim. <laughs> Bakmayın. Yani moral olarak çok iyiyim. Ama bende bir şey var. Ben dünden itibaren böyle size anlatamam ya. Ya var üzerimde bir kırgınlık var. Çıkar kokusu yakında. Kuzum. İşte de aynı şekilde kat kat giyinerek böyle milletin eksi yirmi beşte girdiği montu ben üç derecede ısınamıyorum. Ha sandalye de oğlum. Ha, çok güzel hazırlan Leylüş'üm. Çok soğuk. Çok ama. Bak abartmıyorum ben bu sefer. Dün ablam şapkasını bile aldı, bahçede unutmuştu. Efendim?
Güneşimize ne oldu?
Bilmeyeyim, güneşimiz gitti bir yerlere, nerelere gitti bilmem. Ay durun şöyle durayım, ters ışık oldu. <laughs> Ay. Ay şuradan şuraya gelene kadar. Ne, elim ayağım buz buz. Ay ben bir hastalanıyorum ama gerçekten. Ben onu hissediyorum da kulak asmıyorum böyle. Hani kalkıyorum derim bu beni devirmesin devirmesin. Bir devirdim ya kalkamıyoruz bir hafta yataktan. Ya direniyorum şimdilik. Hadi az kaldı yarın. Ay yarın atlattık mı işte. Tamam iki gün evdeyiz. Deşarj oluruz İnşallah. Olabilirsek. Ha, cumartesi geziyoruz. Tüm gün gezmelerdeyiz İnşallah. Leylüş'ümün işi çıkmazsa öyle ayarladı. Çünkü bu Decathlon Frankfurt'taymış.
Nerede bilmem, böyle şey A V M gibi bir şey büyük ihtimal. Bir sürü şey olan yer. Ay şey, onu ararken ne bulmuş? Baklavacı bulmuş orada. Kız diyor orada baklavacı var diyor. Soğuk baklava yiyeceğim ben falan diyordu. Yani bir çıktık mı toplanamayız. Sonra iki, iki dolap götürecekmiş. Cumartesi full gezmelerdeyiz yani. Hiç iş yapmayacağım. Kız ben hasta mı oluyorum? Çok soğuk kız.
E soğuk, ben de üşüyorum.
Ama ben hiç ısınamıyorum. Nasıl olacak? Ne olacak halimiz?
Vallahi bilemeyeceğim.
<laughs> Dün şapkanı bahçede unuttun. Aldın mı sabah?
E sabah gittim aldım.
Aynı şapkayı görünce dedim ne yaptın acaba? Kız annemen o ne biçim sesli mesaj acaba? Açıklama bekliyorum.
Niye? A- apaçık ortada.
Biz Zeynep, biz Zeynep dile öyle çakra çakra.
Biz sen miyiz yani? Ay oje de, şey de sürmüşsün. Ne o? Hmm.
<laughs> Kim be?
Dudak boyası sürmüşsün.
Ne zaman?
Şimdi?
Yo diyorum sana dudaklarımı. Allah seni ne yapmasın. Yok kız, ne dudak boyası.
Vallahi dudak boyası sürmüşsün.
Sen iyi değilsin. Bak bakayım yakında boya var mı?
Sen iyi değilsin.
Böyle dudaklarım falan kızar hastalıktan o.
Aa, aa yine mi hastasın?
Allah seni ne yapmasın.
Aa Zeyno, ben uğraşamam seninle.
Ben hayatımda <laughs> Ay hayatımda ruj sürmemişim. Bahçeye gidiyoruz diye ruj mu süreceğim?
Ne bileyim ben.
Böyle kızarıyorlar, acıyorlar. Çatlayacak büyük ihtimal.
Dima.
Sen beni acaba rujlu gördün mü?
Ne diyordun sen?
Ne diyordum? Kaynadı gitti.
Hangi açıklama istiyorsun? Ne açıklama?
Açıklama istiyorum. Biz Zeynep gibi öyle çatıra çatıra konuşamayız falan diyor anneme.
E tabii değiliz. Açık açık anlatmışsın ortada.
Ama nasıl güzel çekmiş öyle ya.
Güzel çekmiş, evet.
Güzel çekmiş.
Tebrik ederim.
Tebrik ederiz. Ay o kadarı bile yetti onu böyle görmek için. Canlı canlı görüyoruz ama.
<laughs> Ne konuşayım bilmiyorum ki.
Ne, ama doğru, nasıl doğal tepkisi. Ne konuşsun bu?
Doğru, ben de bilmiyorum. Ka- kameranın karşısına geçince dilim tutulmuyor.
O şimdi alışsa öyle oluyor. Evet. Ama birkaç kere çekse bak o bitti, anlatacak ne var ne yok.
Ay ya bir de Mayko YouTuber olur sonra başımıza.
<laughs> Son başımıza gelenler.
Sonra sana gönderir videoları. Hadi şunları editle diye.
Ha, bunu da editle, değil mi? Vah vah vah. O sen de göndersin.
Köyde hayat.
Ben direkt çekiliyorum kenara, onu yapacağım.
Değil mi ya?
Bravo dedin.
Sana sesli mesaj gönderdim Mayko.
Ben de gönderdim.
O hiç bakmadım. Misafirim vardı, misafirim vardı ondan.
Keki de çek dedim. Keki de göster.
Misafir kim?
Ee, Visolaganlı karısı.
Aa, bak şimdi biz meraklı melaklar.
Kekin oldu mu kekin?
Kekim oldu. Neden anladın kek vardığını?
E, söyleyesine banine. <laughs> Kek yapacağım değilsine. Videonda.
Ha, dedim mi? Dedim mi acaba?
<laughs>
<laughs>
Ay Allah'ım yarabbim.
Yemek mi yiyesiniz?
Yemek yiyiz, tarna yedik şimdi.
Afiyet olsun. Babam ne bir iyi mi?
Ha.
Çarşaf.
De baban.
Tatko merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun baba?
<laughs> Ati ile Pati burada.
Yemek yiyelim kızım.
Ha.
Tarhana.
Tarhana en güzeli.
En güzel yiyin.
Beğendiniz mi videoyu?
Çok beğendim. Çok nasıl olmadı?
Olmadı pek sanki ama.
Çok güzel ma. Zaten o kadarcık mı annem?
Ha, e ben her gün çekerim sana o kadarcık.
Çek. O kamerayı koyamıyorsun bir kenara, konuşamıyorsun.
Ha.
Dur, yarın öbür gün YouTuber olursa şaşırma.
E de bile oturup da konuşacağım artık.
Elbette.
Kamerayı sana göndereceğim.
Anlat. Onu yaptım, bunu yaptım. Hayda. Çok güzel oluyor ama.
Ha.
Hemen editledim.
Çok yer var. Çok yer var burada. Çok yer.
Ha. E çok.
Kırık dallar var, ağaçlar var.
Elek elektrikler gitti mi?
Yani bes, besveno положение. Azıcık gittiler ama sonra gelmişler, haberimiz bile yok.
Çakal, hör auf damit.
Ne bilsin mahkeme bağırıyorsun öyle.
Çakala bağırıyorum.
Şakala.
Kime bağıracağım?
E bağırmasana. Siz nerede be canım?
Kulübada, bahçede.
Ha, ay içeride mi siz, içeride mi?
Ya kahve yapıyız.
Soğuk galiba.
Çok.
Çok.
<laughs> Donduk, içimize geçti soğuk. Sizin dil galiba.
E, bizim de serin olmuş ama peçke yakmadık. İslah içerler.
Aa. O manma yakın. Ta
Ay, yok yok. O çok sıcak oluyor o zaman. Öbür türlü derece büyük ama bağışlam biraz öyle kestirmeden gitmiş.
Yandım. Ah yandım yandım.
Aa.
Yani Rasko Sejava'nın temperatürü.
Aa.
Kar bekleniliyor, kar.
E biz de bekleyiz ama geldiği yok.
Ha, gelmesin artık kız, ne bekliyorsunuz?
Ay bir göreydik karın ne? Ne bileyim.
Ay hiç görmedin sanki.
<laughs> Senin gibi göremedik biz. Hadi.
Ma, o mantıyı yapmışsın. Ne o öyle şey gibi domates gibi yapmışsın onları.
Neleri mi?
İri iri. Öyle kırnacık yapsan onları.
Buraya gel.
Ne onlar?
Mantılar, pelmeliler.
Ben ben yapmadım onları. Sen yapmışsın onları.
Aa, e ne öyle iri gördüm onları ben?
<laughs> Michael şeyden, derin dondurucudan. Senin onunla.
Aa, e, öne koymuşum ben dedim. Ne bunlar böyle yumruk kadar.
<laughs> Yumruk.
O kadar iriydi onlar. Ne öyle göründü onlar?
E, bir şey yakından herhalde.
Bu içme suyu.
Yakına koymuşum.
Evet. Evet. Ya.
Ha, o kazı da çıkar o frizerden, onun
İçim yandı.
Ha.
derisini soy. Şöyle güzelce temizle baştan sonra parça parça yap. Sızdır onları. Tepside kaz yağını alırsın o zaman. Öbüsü de kıkıdak olacak derisi. Anladın mı?
Anladım.
Ha, içinde de yağ varsa onu da onu da
Eğri dedi. Ama varsa bilmeyiz. Var ama sen kazını pişirdin mi Leyluş?
Bende kaz yok.
Aldık ha kaz. Yımtacılardan.
Ne zaman?
Bir sene önce.
Oho.
Neyse.
on, onun
Ha bilmeyeyim yağlı mı acaba? Yağ çıkarabileceğiz mi kaz yağı?
E be canım o kazı bütün almayayım mısınız siz?
Bütün bütün. Ama şeye koydum, frizere koydum Mayko.
E, onu sen çıkaracaksın akşamdan, yarın akşama kadar o kendine gelecek.
Komple derisini ayıracağım öyle mi?
Komple derisini baştan da güzel yıkayasın, temizleyesin, kıl mıl ol, olmasın.
Tamam.
Sonra o deriyi alıyorsun.
Onlar yıkayıp da getiriyor zaten.
Temizleyip de verdi adam da yıkarız gene be canım elbette.
Öyle de ama sen onu şeyden gazeteyle öyle ütüleyeceksin. O ne kadar temizlerse temizlesin maniçki mıhçeta oluyor yeri.
Ya ufak ufak tüyler oluyor.
Yani onu şey edeceksin, sızdıracaksın onu.
Tamam.
Tepsiye koyuyorsun fırına. O kendi kendine hem gevreyecek hem yağı sızacak.
Ha kıkırdak öyle mi oluyor?
İçinde yağ varsa da kıkırdak oluyor ya.
Sadece derisini atacağım fırına.
O yağ dom, kaz yağı oluyor.
Ha. Bak kıkırdak olabilir Leyliş o deriden sonra.
E sen bilmiyor
Ee,
Yapabilirsek.
musun
besliyse,
Aa.
kıkırdak nasıl oluyor?
besliyse.
Allah.
Besliyse, e bilemeyeceğim, beslidir.
İşte birazcık kalınca ne olsun lazım derisi.
Bizimkileri aplanırdı. Niye bu öyle aplı değil bence. Normal kas.
Ama bakımlıysa
E bak kazlar orada.
<laughs> Ha?
içine bakacaksın, içine, içine bakacağım bakalım yağı var mı?
Tamam. Yoksa hiç uğraşmayayım.
Öyle uğraşma ama gene kıkırdak yapabilirsin.
Ya oldu Mayko.
Hmm.
Sen yedin mi yemeğini, böldük mü seni?
Başka? Yedim yedim ben. Çok yedim bile. İnşallah bu akşam rahat uyurum.
<laughs> Saat kaç oldu mu? Ne erken ta.
Popara mıymış onlar?
Tarna. Saat altı.
Karnı.
Bu da beş.
Hani hani ekmekli sütlü peynirli.
Ya ek...
Evet.
Evet.
Peynirli, peynirli, buterli.
O tarna değiliz biz ona. Tereyağlı.
Popara diyeyim ben.
Popara, popara.
Sen papara değilsin. Sen bizim köyden olmadığın için biz tarna değiliz. <laughs> O papara dermiş ona. <laughs>
Hep uşaklara vererdik ya.
E, popara zaten. Tarhana değil de tarhana başka.
Popara.
E biz öyle değiliz. Ya.
Öyle diyoruz biz de.
Oy.
Sen şimdi babama popara mı yaptın?
Ya.
Evet. En iyi yemek.
Sen bu sen burada yap börekleri, çörekleri, git köye papara yap.
Büyün, büyünü ekşili köfte yaptım. Sulu ekşili köfte.
Bak. Gördün mü, yaparmış.
Hmm.
Aferin.
Yapayım ben, yapayım.
Ha, aferin.
Ama o çok hamur istemiyorum ben, onu şey yapmayayım, dızma yapayım.
Babam dikkat edin ya.
Ama poğaça da yapacağım. Şöyle bir, ha?
Babam dikkat ediyor.
İki dilim yiye sadece, fazla yemeyerek.
Biz tıka, tıkışana kadar.
Sen ona şöyle e, içli köfte,
Hiç ana tarla. Ha.
İmam bayıldı.
e, imam bayıldı.
<laughs> Hünkar beğendi.
Ne, neydi o patlıcanlı yemeğin adı?
<laughs> Neydi o ma?
Ha.
Karnı yarık.
Karnıyarık.
Yapacaksın öyle yemekler.
Damatlarına yapıyordum burada.
Yapacağım mı?
Hı.
Ha.
Pilavlar, bulgurlar, salatalar, cacıklar.
Öyle yapacağım. Bir, Bu bana yiyeyim yere. Ne koyarsın önüne yiyerim.
Aa, gördün mü? Altın gibi babam var.
Ya. Kocam var, değerini var. Değerini bil.
Ya.
Ha. Yağını yapayım, etsiz yemek koymuyorum ona. Akşamleyin tarhana. O yakışıyor bize. Şöyle yiyince.
Hadi bakalım.
Ha.
O tarhanayı iyi vereyim. Ne iki saat sonra öleyim açlığından. <laughs>
Ha, ama ben ekmekleri kızar derim. Hani zararlı değil.
Oo.
Ya.
Bir, bir iki soğan yeriz. Su soğan aldık.
Aferin.
Şöyle tuzladık.
Bravo size.
İşler geldi.
Hadi bakalım.
Ama şimdi
Kediler iyi mi?
İyi.
uykumuz geldi.
Kedi, ma bugün gördüm bir kediyi videoda.
Ha, ben de gördüm.
E, kediler orada bir canım tam burayka.
Tam buraya <laughs> yedi tane. <laughs>
<laughs> Ben hani salam aldıydım bana zakuska için.
Ya.
Onların vadesi geçmiş babam dedi. Bunların vadesi geçmiş dedi.
Bak.
Dedim tamam sana vadesi geçti ama kediler var dedim.
Nasıl? Ha.
Onu yanlış koymuştum.
Ye.
Birer paket birer paket vereyim öğlenleyin.
Ha.
Her gün.
E, onuştan geziyor onlar senin arkan sıra.
Kapış, kapışamerler.
Oy güzel.
Yani baban da vereyim ama ben de ara bıra kaptırıyorum yani.
Yani şimdi öyle olacak. Yok bir şey, iyisin yavrular.
Yani atmaktan.
Öyle öyle.
Onlara nasipmiş demek.
Değil mi?
Ya.
Ne onlar zaten e bak sen bir canım ben, bak seni Bogot'a bakıyoruz bizden.
Ha, hadi bakın. Hadi bu şey etmeyelim, bölmeyelim sizi. Hemen aradık bakalım.
Hadi bakalım.
Keki de diyeyim göstermedin ninem diyeyim video.
Te te te. Peki.
Göster bakalım.
Allah Allah.
Daya. <laughs> Ay, çeviremedi kamerasını. Ay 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 ay. Mayko'nun meşhur keki. Kek yapmayı öğreneceğiz artık.
Aa.
Ya.
Ha.
Şuradan bir dilim kessene.
Vallahi sen bilmiyorsun. Le, abim biliyor da.
Leyluş bilimiş kız, yapsana kek yiyelim. Çok güzel Mayko.
Yapayım ya.
Bak çok güzel kabardı.
Babam iyi mi kek?
Çok güzel de oldu.
Babam ta Babam sever tatlıyı.
Ee, sevsin artık. Yani bu yenilecek.
<laughs> Sevsin artık. Oldu Mayko, hadi biz sizi bırakalım. Oturun.
Bak, bak burada da daha tatlılar var. O şeyler duruyor da.
Ha.
Bak.
E, artık şokolatları falan. Aman kalbura bastı duruyor.
Ee,
Atsana onları artık.
Ya.
ne atacağım şimdi onları?
Ne atacak? Ya.
Abim bir seviye atmayı yeriz onlara.
Ti.
Hiçbir şey olmaz onlara.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ciao
Hadi ciao.
Ciao.
Mayko, iyi geceler.
Leka.
Tatko ciao.
Ciao derler. Ciao ciao.
Ciao.
Ciao Tatko.
Dur bakalım kamerayı çevirdik.
Kendinize iyi bakın. Birbirinize iyi bakın. Hadi bakalım.
Bakıyız bakıyız hem sövüyüz hem bakıyız hem severiz öyle.
Öyle olacak artık. Hadi bakalım.
He, tamam.
<laughs>
Hadi bakalım.
Turumuzu attık. Mayko'yla da konuştuk. Ya soğuk içime girdi. Vallahi vazgeçtim. Ne Rossmann'a gideceğim, ne Teddy, <laughs> evden çıkmak yok. Atayım kendimi eve. Yorganın altına. Ay, kız buraya ne çıkarmışlar yine, sandalye falan. Bakayım. Hemencecik inceleyelim.
Aristokrat döneminde.
Ay, bu böyle çok şey duruyor kız.
Aristokrat
Yalımız falan olsa yakışır ama masa güzel Leyluş'um. Bakar mısınız? Masa güzel. Vallahi biz o kadar şaşalı, <laughs> şaşalı değiliz. Biz daha böyle basit, fakir, fakir tayfadan. Oh, çok üşüdüm. Vallahi vazgeçtim. Yarın da Leyluş'um yokmuş. Yarın partiler benimle. Yarın gitsem diye düşündüm. Belki yarın bir tık daha iyi olurum. Ben şimdi evde parasetamol var. Aspirin kompleks var. Tozlar, mozlar. Vitaminler alıyorum aslında vitamini her gün ama. Neyse. Pufi yürü. Nine. Ay. Kız burada ne var? Ha, tadilat. Tadilat varmış. Niye kapamışlar park yerini?
Bak usta çalışıyor, bir de çırağı.
<laughs> Bir tanesi ustaymış. Bir tanesi de çırağı. Şu evi satın aldılar komple yıkıp ne yapıyorlar bilmem. Çıkamadılar evin içinden. Uy, Puficik. Direkt eve. Hiç teyzene sapma. Hayır. Dümdüz. Dümdüz.
Hadi herkes evine.
Hadi kızım. <laughs> Aferin benim kızıma. Hadi Leyluş'um. Yarın ben de çakal, merak etme. Eve gidip tekrardan kaynar bir duş alıp pijamaları girip yorganın altına girmeye gidiyorum. <laughs> Oh. Ne yapacağız bilmem. Bu akşam yemeğimiz de yok. Neyse, hemen yatmak da olmaz. Bir yeşil mercimek var aklımda. Yeşil mercimek pilav. Onu bir aradan çıkarayım. Bir saatlik iş. Sonra yatarım. Vallahi yorulduk, üşüdük. Bugünlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.